Şu üstümdeki iki numara nerede gözüküyor şu an? Hı, tamam abi. Dur bir adamlar militariden gelsin belki diğer köprüye, yok diğer köprüye gelmeyip gitmeyecekler, buraya gelecek. Abi istersen sen şunun içine saklan.
Watch out!
Buz diyarları bir indireyim fiyakalı. Abi gel arabaya bin, bir alana gidelim biz. A- şeyin ucuna gidelim, köprünün ucuna. Zaten onlar muhtemelen gelir. Biz de burada bekleyelim. Buranın arkası. Lan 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 aşağı inelim. Geliyor geliyor, araç geliyor. Abi dur gelsin ara. Ya ya abi aracı patlat.